Onun kuvveti ve özelliklerine dönelim arkadaşlar. Onun kuvvetlerinin açılımlarını yazarak değerlerini bulmaya çalışalım. on üzeri beşten başlıyorum. on üzeri beş, beş tane onun tekrarlı çarpımı demek. Arkadaşlar on, yüz, bin gibi sayılarda biz çarpma işlemi yaparken sıfırları kapatıyorduk ve sayıları kendi arasında çarparak daha sonra sıfırları basamağın sağına ekliyorduk. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. Kaç tane sıfır var? beş tane sıfır var. beş tane sıfırı da basamağın sağına ekliyorum arkadaşlar. on üzeri dört için aynısını yaptığımda açılımı on çarpı on çarpı on çarpı on. dört tane onun çarpımı bir tane bir. Kaç tane sıfır koymam lazım? dört tane sıfır koymam lazım. bir, iki, üç, dört tane sıfır koyuyorum. on üzeri üç. üç tane onun tekrarlı çarpımı. Bir tane bir. Kaç tane sıfır koymam lazım? üç tane. bir, iki, üç tane sıfır koyuyorum. Yani arkadaşlar ben tabandaki sayıyı, yani onun küpünü alırken bir yazıyorum. Tabandaki sayıyı umursamıyorum. Kuvvet miktarınca ne koyuyorum? sıfır koyuyorum arkadaşlar onun kuvvetlerinde. O zaman on üzeri iki kolay yoldan yazmak için bir tane bir yazıyorum. iki tane sıfır koyuyorum. Ya da on üzeri altı. Bir tane bir yazıyorum. Kaç tane sıfır? altı tane sıfır koyuyorum arkadaşlar. on üzeri birde ise bir tane o bir yazıyorum. Bir tane de sıfır yazıyorum. on üzeri sıfırda da aynı mantık geçerli. Mutlaka başına hepsinde arkadaşlar ne yazdım? Hepsinin başına bir tane bir yazdım. Görüyorsunuz. Hepsinin başına bir tane bir yazdım. sıfır sayısını bana kuvvet söyledi. Bunu yaparken de mutlaka başına bir tane bir koyacağım. Kaç tane sıfır koyacağım? sıfır tane. sıfır tane sıfır koydum. Sonucum bir oldu. Arkadaşlar bu sadece on üzeri sıfır için de geçerli değil. Bütün sayılar için de geçerli bir durum. Özel bir durum. Yani tüm sayıların arkadaşlar sıfırıncı kuvveti kuvveti birdir. Hangi sayı olursa olsun. İster dokuz olsun, ister on dokuz olsun, ister yüz doksan yedi olsun. Sıfırıncı kuvveti bire eşit oluyor arkadaşlar. Birinci kuvveti de e zaten bir tane sayıyı tekrar ederek yazıyorsun. O da kendisine eşit oluyor. Şimdi buradaki ifadelerin değerlerine bakalım.
on üzeri sekiz doğru, doğrudan yazalım. Bir tane bir yazmam lazım. Kaç tane sıfır yazacağım? sekiz tane. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç yazdım. Sonucu buldum. Kaç basamaklı bir sayı arkadaşlar bu? sekiz tane sıfır var basamakta. Bir tane de bir var. Toplamda dokuz basamaklı bir sayı. Sondan kaç basamağı sıfır? sekiz basamağı sıfır. Bunu hesaplarken arkadaşlar şöyle düşünelim. Bunu hesaplarken şöyle düşünelim. Örneğin yirmi üç çarpı on üzeri beşi hesaplarken yirmi üçü yazıyorum. on üzeri beşin açılımını yapıyorum arkadaşlar. E, sıfırları kapatarak yirmi üç ile çarptığımda başında yirmi üç çarpı birden yirmi üçü elde ediyorum. Kaç tane sıfır koyacağım şimdi? beş tane sıfır koyacağım. O zaman yirmi üçün sağına beş tane sıfır koyuyorum. Çünkü beş tane sıfır var arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada beş tane sıfırı sağına eklediğimde bu sayıyı elde etmiş oluyorum. O zaman bu sayımızın değeri yirmi üç, beş tane sıfır koydum. Sayıyı elde etmiş oldum. beş tane sıfır var. Başında da yirmi üç var. iki basamak var. Toplamda yedi basamaklı bir sayı. Kaç basamak sıfır? beş basamak sıfır. Bu sayıyı elde edelim. Başına bir tane dokuz yazacağım. Kaç tane sıfır koyacağım arkadaşlar buraya? on sekiz tane sıfır koyacağım. Buraya on sekiz tane koyduğumu farz edelim. on sekiz tane sıfır koyduğumda kaç basamaklı oluyor bu sayı? on sekiz tane sıfır var. Başında da bir tane basamak var. on dokuz basamaklı bir sayı olmuş oldu. Kaç basamağı sıfır? on sekiz basamağı sondan on sekiz basamağı sıfır. Bu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşılaştırma yaparken de değerlerini bularak veya düşünerek, akıl yürüterek bulabilirsiniz. Burada on üzeri beş. beş tane onu tekrarlı çarpmam gerekiyor. Diğerinde ise altı tane onu çarpmam gerekiyor. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki de bu daha büyüktür arkadaşlar. Dolayısıyla buraya on üzeri beşin on üzeri altıdan daha küçük olduğunu söylememiz gerekiyor. Peki burada ne oluyor? Burada dörtü beş kez çarpıyorum. Burada ise üçü beş kez çarpıyorum. Yani üçü beş kez çarpmak mı daha büyük sayı elde ettirir bana? dördü beş kez çarpmak mı daha büyük bir sayı elde ettirir? Tabii ki de bu daha büyük bir sayıdır arkadaşlar. O cevabım dört üzeri beş olmalı. iki üzeri beş ve beş üzeri iki. Bunları arkadaşlar eğer tabanlar ve kuvvetler birbirinden farklıysa denememiz gerekiyor bence. Başka türlü Bulmak zor. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, iki kere sekiz on altı, on altı kere iki otuz iki. beşin karesi ise beş kere beş yirmi beş. Hangisi daha büyük? otuz iki daha büyük. Dolayısıyla buraya büyüktür işaretini koydum. üç üzeri altı, on beş üzeri iki. üç üzeri altı, üç çarpı üç çarpı üç çarpı. Açılımını yazdım. Sonucumu buluyorum arkadaşlar. dokuz kere dokuz seksen bir, seksen bir kere dokuz yedi yüz yirmi dokuz elde ediyoruz. on beşin karesi on beş çarpı on beş. Eğer karıştırıyorsanız alt alta yazabilirsiniz. iki yüz yirmi beş oluyor. Çarpım sonucu yedi yüz yirmi dokuzun daha büyük olduğunu gördük. Araya büyüktür işaretini koyuyoruz. Ama arkadaşlar hiçbir zaman ama hiçbir zaman tabanla kuvveti çarpıp sonuç olarak bulmuyoruz arkadaşlar. Burada tekrarlı çarpma yapıyoruz. Tekrarlı toplama yapmıyoruz. Buradaki sayıları karşılaştıralım. üç üzeri beş, üç üzeri yedi, üç üzeri üç ifadelerinden. Arkadaşlar karşılaştırmayı doğrudan yapabilirsiniz. Bakın tabanlar aynı, kuvveti büyük olan daha büyük olacak elbette ki. üç üzeri yedi daha büyüktür. üç üzeri beşten o da büyüktür. üç üzeri üçten. Buradaki ifadeleri karşılaştırdım mı? on herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti arkadaşlar bire eşittir. biri elli bir kez yazıp çarptığımda sonucum bir olacak. Bu da bir olacak. sıfırın beşinci kuvveti ise sıfır olacak. Bunların ikisi o zaman yazıyorum. yüz beş üzeri sıfır neye eşit? bir üzeri elli bire eşit. Ama sıfır üzeri beşten daha büyük. Bu şekilde hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Hemen değerlerini bulalım. iki üzeri altı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki dört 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 yani altmış dört. dört üzeri üç dört çarpı dört çarpı dört. Bu da arkadaşlar burada hesaplamıştık altmış dört. yedinin karesi yedi çarpı yedi kırk dokuz. Bunların ikisi birbiriyle eşit yine. Yazalım. dört üzeri üç eşittir iki üzeri altıya. O ise kırk dokuzdan büyük. Yani kırk dokuz ne? yedi üzeri iki. Şimdi arkadaşlar bizde üslü nicelikleri karşılaştırmamızı istiyor. Değerleri karşılaştırmamızı istemiyor. Üslü nicelikleri karşılaştırmamızı istediği için biz burada üslü nicelikleri büyükten küçüğe yazıyoruz. Burada bu semboller yerine yazılabilecek sayılar nelerdir diye bize sormuş. Onun bu tarz sorularda arkadaşlar kuvveti bulmamızı istiyorsa bizden tekrarlı çarparak bu sayıya ulaşmaya çalışıyorum. Onu kaç kez tekrar ederek yüz, yüz yirmi altıdan küçük bir sayı elde ederim. Bir kere on üzeri sıfır yani bir oldu elde edebiliyorum. sıfır yazılabiliyor. Ee, on üzeri bir olsa yani bir tane onu yazsam Değerim on olacak. iki kez onu yazsam değerim yüz olacak. Eğer üç kez on yazarsam bu sefer değerim bin oluyor ve bu sayıyı geçiyorum. Demek ki ben üç tane on yazamıyorum arkadaşlar. Kaç tane on yazabiliyorum buraya? iki tane onu çarptığım zaman küçük elde edebiliyorum. O zaman üçgen yerine yazabileceğim sayılar iki olabilir, bir olabilir ve sıfır olabilir. Bunun yerine gelebilecek doğal sayılarımız bunlar arkadaşlar. Sadece doğal sayıları bulmamız gerekiyor. ikinin kaçıncı kuvveti beş yüzden daha büyüktür ve bundan daha devam eder diye soruyor. Deneyerek bulacağım arkadaşlar. iki, iki kere iki dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki. Bunu elde ettim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kez tekrarlı çarptım. Yani kuvvetim kaç olabilir en az? dokuz olabilir. Peki on olamaz mı? on da olabilir. on bir de olabilir. Bu şekilde bütün sayıları alabilir. Mümkün olduğunca dokuzdan büyük olması gerekiyor. Ne kadar büyük olsa olsun her türlü geçecek zaten arkadaşlar. Cevabım en az dokuz. dokuzdan daha büyük olması gerekiyor. Buna bakalım. Bu tarz soruda arkadaşlar eğer üslü ifade karşı tarafta varsa bunun değerini bulmam lazım benim. yirmi yedi ile yirmi yediyi çarpıyorum. Bu şekilde çarpamadım, zorlandım. Hemen alt alta yazıyorum arkadaşım. Çarpıyorum bu şekilde. yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört bilmem ne. iki kere yedi on dört. Çarptım çırptım. yedi yüz yirmi dokuz olarak buldum sonucumu. Bundan sonrası da arkadaşlar üçün kaçıncı kuvvetinde yedi yüz yirmi dokuza ulaşabiliyorum diye bakmam lazım. üç çarpı üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. seksen bir. iki yüz kırk üç. yedi yüz yirmi dokuz. Şu anda eşit oldu arkadaşlar. Eğer ben bunun yanına bir tane daha üç koyarsam çarpmaya, bir tane daha üç koyarsam o zaman geçmiş olacağım. Dolayısıyla en az kaç tane olması gerekiyor bu sefer? yedi tane üçgen en az yedi olabilir ama sekiz de olabilir, dokuz da olabilir. Bu şekilde devam eder. Hangi sayının bir kuvveti bire eşit olmuş? Arkadaşlar bütün sayıların kaçıncı kuvveti? Sıfırıncı kuvveti. O zaman buradaki üçgen mutlaka ne olmalı? Sıfır olmalı. Taban arkadaşlar farklıyken bire gidiyorsa mutlaka ama mutlaka kuvvetimizin sıfır olduğunu düşünmemiz gerekir. Herhangi bir sayıyı beş kez çarpmışım, sonucum sıfır olmuş. Hangi sayıyı çarparsam sürekli sıfır elde ederim. Burada elde edeceğim sayı yine sıfır olmalı arkadaşlar. beş kez sıfır yazarsam sıfır elde ederim. Sayının aynısı olmuş. Bir kere çarpmışım demek ki. Üçgenin burada bir olmalı.
Burada arkadaşlar doğrudan yapabilirim. Kuvvet miktarınca sağa sıfır ekliyordum. O zaman burada bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır eklemem gerekiyor. Üçgenin beş olmalı. Burada ayrı ayrı deneyelim. seksen bir elde etmek için dokuz çarpı dokuz yani dokuzun karesi olmalı. E, bu da dokuz üzeri üç, dörtgen de kare kaç olmalı? E, dörtgen kaç olmalı arkadaşlar? Buradan iki olmalı. üç için aynısını yapalım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç eşittir seksen bir. E, o da üç üzeri kaça eşit arkadaşım? dörde eşit. O zaman üçgen dörde eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak şöyle bir şey yapalım. Eğer bir üslü ifadenin kuvveti, tabanımız üç olsun, tabanımız iki olsun. Bunların farklı değerleri birbirine eşit olduğu zaman neyi düşünmemiz gerekir? Arkadaşlar üçün hangi kuvvetleri? Bakın bir ve daha fazla olan kuvvetlerini yazıyorum ben buraya hızlıca. üçün birinci kuvveti üç, ikinci kuvveti dokuz, üçüncü kuvveti yirmi yedi, dördüncü kuvveti seksen bir, işte beşinci kuvveti iki yüz kırk üç, altıncı kuvveti yedi yüz yirmi dokuz. Bu şekilde devam ediyor. ikinin kuvvetlerine bakalım. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, beşinci kuvveti, altıncı kuvveti altmış dört, yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz. Görüyorsunuz arkadaşlar burada aldığımız ikinin sayma sayısı kuvvetleri, sayma sayısı kuvvetleri hep çift burada. Burada üçün sayma sayısı kuvvetlerinin hepsi tek. Tek. Bunların bütün hepsi tek olmaya devam edecek. Bunların hepsi çift olmaya devam edecek. Bunların hiçbir şekilde üstüne yazdığımız sayıları birbirine eşit olabilir mi? Yani ben buraya üç yazayım, buraya iki yazayım, buraya beş yazayım, buraya yedi yazayım. Farklı sayma sayıları yazdığım zaman bunlar birbirlerine eşit olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü ikinin kuvvetlerinden ben hep çift sayılar elde edeceğim. üçün kuvvetlerinden hep tek sayılar elde edeceğim. Bunlar ne zaman birbirlerine eşit olacak arkadaşlar? Sadece sıfırıncı kuvvetlerinde birbirine eşit olacaklar. O da ikisi de bir olduğu için bu şekilde hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Benim bu derste anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar başarılı olabilirsiniz. O yüzden mutlaka bu anlattığım konulardan sonra sorular çözerek kendinizi geliştirin. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.